Machiavelli çoğu insanın gözden kaçırdığı bir şeyi, insan doğasının temel bir gerçeğini anlamıştı. Sessizlik güç cephaneliğindeki en üstün silahtır. Tarih boyunca en büyük stratejistler en yüksek sesle konuşanlar değil, ne zaman hiçbir şey söylemeyeceklerini bilenler olmuştur. Hiçbir şey söylememek. Düşüncelerini açık eden lider öngörülebilir hale gelir. Stratejisini ilan eden general yenilgiyi adeta davet eder. Diline hakim olamayan müzakereci savaş başlamadan kaybeder. Gürültüye, sürekli iletişime ve duyulma ihtiyacına takıntılı bir dünyada biz kadim bir bilgeliği maalesef unuttuk. Gerçek güç çoğu zaman söylenmeyende yatar. Machiavelli siyasi yazılarında insanların dokunabilenden çok görebildiğine göre hükmettiğini belirtir. Çünkü herkes görebilir ama az kişi hissedebilir. Herkes senin göründüğün şeyi tabii ki görür. Az kişi gerçekte kim olduğunu deneyimler. Bu ilke sessizliğin stratejik kullanımıyla mükemmel şekilde örtüşür. Bunu ustalıkla kullananlar gizem ve öngörülemezlik aurası yaratır, diğerlerini sürekli tahmin etmeye zorlar. Sessizlik gücün yokluğu değil, onun en rafine ifadesidir. Zayıflık değil, çoğu insanın dayanamadığı hesaplanmış bir güçtür. Sessizlik. Rahatsızlık ve gerginlik yaratır. İnsanlar bu boşluğu kelimelerle, açıklamalarla, bahanelerle doldurma ihtiyacı hisseder. Bu sessizliği bozma çabaları içinde korkuların arzularını, stratejilerini, zayıflıklarını açığa vururlar. Oysa sessizliğin ustası sadece gözlemler. Bilgi toplar, istihbarat biriktirir, doğru an geldiğinde nereye vuracağını öğrenir. Machiavelli yöneticilere ve güçlü figürlere öğüt niteliğindeki ünlü eseri Prens'te önemli konularda nadiren konuşmalarını tavsiye eder. Çünkü her kelime bir yükümlülüğe dönüşebilir. Her ifade bir tuzaktır. Çok konuşulanlar başkalarına kendilerine asacak ipi rahatlıkla verirler. Siyasi, sosyal ya da stratejik açıdan.
Sessizlik sanatı sana düşünmek için zaman kazandırır. Başkalarını ise düşünmeden konuşmaya zorlar. Machiavelli, Titus Livius üzerine Söylevler adlı eserinde bilge liderin başkalarının kendi düşünceleriyle ona gelmesine izin verdiğini söyler. Kendi düşüncelerini durduk yere paylaşmak yerine işte bu stratejik sessizliğin özüdür. Bu sadece sessiz kalmak tabii ki değil, başkalarının dolduracağı bir boşluk yaratmaktır. Ve sen o bilgileri sonra kendi yararına, menfaatine kullanırsın. Modern liderler bu basit gerçeği unuttu. Dünyayı tweetlerle, açıklamalarla, bitmek bilmeyen yorumlarla bombardımana tutuyorlar. Daha oyun başlamadan kartlarını açık ediyorlar. Oysa gücü gerçekten anlayanlar yalnızca belirli bir amaç için konuşur. Konumlarını güçlendirmek, rakiplerini yanıltmak ya da sessizliğin görevini tamamladığı an. Machiavelli der ki, güçlü biri büyük bir rol yapma ustası olmayı kesinlikle öğrenmelidir. İletişime uygulandığında bu şu anlama gelir. Her düşünce ifade edilmek zorunda değildir. Her görüş dile getirilmemelidir. Her duygu onay beklemez. Amaçsız, stratejisiz, hesapsız konuşanlar savaş alanına körü körüne dalan askerler gibidir. Bazen şansla kazanabilirler ama sonunda her zaman sabreden, gözlemleyen ve doğru anda vuranlar tarafından alt edilirler. Ancak zafer garanti olduğunda konuşmak gerekir. Sessizlik gizem yaratır. İnsanlar ise tam anlayamadıkları şeye doğal olarak çekilirler. Bir tartışmada biri sessiz kaldığında diğerleri otomatik olarak ona derinlik atfeder. Sessiz kişiye bilgelik, otorite veya kontrol yansıtırlar. Kendilerinin güvensizliklerini ise sinirli gevezeliklerle açığa vururlar. Bu psikolojik mekanizma sessiz stratejiste daha tek kelime etmeden avantaj sağlar. Machiavelli bilgi asimetrisinin gücün temeli olduğunu anlamıştı. Ne bildiğinden fazlasını göstermeyen kişi her zaman üstün kalır. Fakat bildiğinden fazlasını açığa vuran avantajını fark etmeden karşı tarafa teslim eder.
Her müzakere, her çatışma, her ilişkide bilgi akışını daha iyi kontrol eden taraf oyunun kurallarını belirler. Bu yüzden sessizlik sadece taktiksel değil, stratejik olarak da vazgeçilmezdir. Ayrıca zamanlama avantajı da sağlar. İlk konuşan kişi seçeneklerini sınırlayan bir pozisyona bağlanır. Bekleyen kişi ise duruma göre uyum sağlar, zayıflıkları gözlemler, doğru anı yakalar. Machiavelli hiçbir şey acele kadar zararlı değildir der. Ve bu iletişim için iki kat geçerlidir. Aceleyle söylenen sözler niyeti açığa çıkarır, stratejiyi ifşa eder ve sürpriz etkisini tamamen ortadan kaldırır. Kaç kişinin düşünmeden edilen sözlerle, duygusal anlık patlamalarla, gereksiz açıklamalarla kendi sonunu hazırladığını bir düşün. Machiavelli'nin savaş sanatında düşmandan gizlenen bir plan, uygulama anına kadar başarıya en yakın olanıdır der. Aynı ilke iletişim için de geçerlidir. Gizli tuttuğun düşünceler keskin kalan silahlardır. Saklı planların sürprizlerdir. Serbest bırakılmayı bunlar beklerler. Maskelenmiş niyetlerin rakibin karşı koyamayacağı avantajlardır. Sessizlik sadece konuşmanın yokluğu değil, özenle yetiştirilmiş bir gücün adeta varlığıdır. Gerçek sessizlik ustaları onun aynı anda birçok işlevi olduğunu bilirler. Bilgiyi korur, gizem yaratır, insanları kendilerini açmaya zorlar, beklenti yaratır, esneklik sağlar, kontrol gösterir ve üstünlük kurar. Hem de tek bir kelime etmeden. Kadim saraylarda ve güç merkezlerinde en az konuşanların neden en çok korkulanlar olduğunu şimdi anlıyorsun değil mi? Sessizlik kelimelerin nadiren yapabildiği bir şekilde güç iletir. Konuşmak kolaydır ama yalnızca varlığıyla dikkat toplayabilen, kelimelerinin beklentisini yaratabilen, sessizliğinin ağırlığını hissettirebilen çok az kişi vardır. Modern dünya bu kadim bilgeliği maalesef unuttu. Sosyal medya çağında sürekli güncellemelerin bitmek bilmeyen gürültünün içinde. Sessizliği ustalaşan kişi hemen ayrışır. Gizemli, güçlü ve kendinden emin. Diğerleri ise bitmek bilmeyen gevezelikle kendilerini harcarlar.
Sessiz gözlemci izler, planlar, hesaplar ve bekler. Machiavelli yine der ki, insanlar genellikle gözleriyle ellerinden daha çok hüküm verirler. Çünkü herkes görebilir ama az kişi dokunabilir. Herkes senin nasıl göründüğünü görür. Az kişi kim olduğunu gerçekten deneyimler. Sessizlik başkalarının ne gördüğünü kontrol etmeni sağlar. Zayıflığı gizlerken gücü yansıtmanı, katı görünürken esnek kalmanı mümkün kılar. Söylenen her kelime olasılıkları daraltır. Adeta bir taahhüt yaratır. Beklentiler oluşturur. Oysa sessizlik tüm kapıları açık, tüm seçenekleri mümkün, tüm stratejileri uygulanabilir kılar. Kitlelerin davranışına bir bak. Her konuşmada, her toplantıda, her müzakerede insanların çoğu bir anlık sessizliğe bile dayanamaz. Bu sessizliği kelimelerle, gürültüyle, hatta sessizliğin yarattığı rahatsızlıktan kaçmak için herhangi bir şeyle doldurmaya çalışırlar. Ama stratejist, Machiavelli'nin tarzı düşünen kişi bu rahatsızlığın değerini bilir, hatta onu bilerek yaratır. Çünkü insan doğasının başkalarını konuşturmak, kendilerini açığa vurdurmak yönünde hareket edeceğini bilir. Sessiz olan ise bu sırada bilgiyi toplar. Machiavelli en başarılı liderlerin erdem görünümünü ustaca kullanırken aslında gerekliliğe göre hareket edenler olduğunu gözlemlemiştir. Sessizlik bu ikili yaklaşımı kolaylaştırır, kişiye dışarıdan uyumlu görünme, içeride ise kendi çıkarlarına göre plan yapma imkanı verir. Sözlerini kontrol edemeyen kaderini de kontrol edemez. Böyleleri tahmin edilebilir, yönlendirebilir, şeffaf hale gelir. Oysa yalnızca amaçla, stratejiyle sessizlik görevini tamamladığında konuşan kişi hem hikayeye hem de sonuca tamamen hakim olur. Sessizlik yalnızca savunma taktiği değildir. Adeta bir saldırı silahıdır. Amaç sadece kendi düşüncelerini korumak değil, sessizliğin yarattığı rahatsızlığı kullanarak başkalarının düşüncelerini ortaya çıkarmaktır.
Sessizliğin ustası bir soru sorar ve sonra bekler. Boşluğu doldurmak için asla acele etmez. Gerilim artar, karşısındaki kişi bu baskıya dayanamaz ve açıklamaya, gerekçelendirmeye başlangıçta hiç niyet etmediği şeyleri söylemeye başlar. Tarih boyunca en büyük sorgucular, müzakereciler ve liderler bu tekniği kullanmıştır. Hepsi Machiavelli'nin yüzyıllar önce resmileştirdiği şeyi sezgisel olarak anlamıştır. Stratejik sessizliğin gücü. Bu pratiğin Machiavelli'nin derinden kavradığı başka bir boyutu daha vardır. Sessizlik otoriteyi iletir. Yalnızca gerektiğinde konuşanlar, kelimelerini özenle seçenler ve sessizliği sözlerine vurgu katmak için kullananlar, komuta eden, otoriter, dikkate değer kişiler olarak algılanırlar. Buna karşılık sürekli konuşan, hiçbir duraksama göstermeyenler kelimelerin değerini hızla yitirir. Sözleri arka plan gürültüsüne dönüşür, kolayca görmezden gelinir, ciddiye alınmaz. Machiavelli güçlü kişilere nadiren konuşmalarını ancak konuştuklarında kelimelerinin ağırlığı olmasını tavsiye eder. Bu ilke bilgiyle boğulan modern çağın güç dinamiklerinde de geçerlidir. Çünkü artık en kıt kaynak dikkat olmuştur. Sessizlik ayrıca gözlem, analiz ve rakiplerini anlamak için alan yaratır. Machiavelli etki sahibi olmak isteyen herkesin insan doğasının büyük bir öğrencisi olması gerektiğini vurgular. Etrafındakilerin motivasyonlarını, zayıflıklarını ve arzularını anlamalıdır. Sessizlik bu gözlemi kolaylaştırır. Konuşurken dinleyemezsin. Konuşurken gözlemleyemezsin. Ama sessiz kaldığında tüm duyuların açık olur, gelecekte belirleyici olacak verileri sen toplarsın. Çoğu insan bu beceriyi asla geliştiremez. Çünkü onlar duyulmaya, zekalarını kanıtlamaya, değerlerini göstermeye fazla odaklanmıştır. Sürekli konuşarak farkında olmadan güçlerini azaltır, güvensizliklerini açığa vururlar. Machiavelli der ki, herkes senin göründüğünü görür. Az kişi gerçekten kim olduğunu deneyimler. Görünüş ile gerçeklik arasındaki bu fark sessizliğin stratejik kullanımıyla daha da genişler. Çünkü sessizlik başkalarının kendi varsayımlarını sana yansıtmasına izin verir. Sen ise gerçek niyetlerine göre hareket etme özgürlüğünü korursun.
Sessiz kişi başkalarının umutlarını, korkularını, beklentilerini yansıtan bir ayna haline gelir. Ama kendinden hiçbir şey bu aynada gözükmez. İşte bu Machiavelli'nin güç dinamiklerinin özüdür. Bilgi üzerinde kontrol, bilginin seçici paylaşımı yoluyla asimetrik manipülasyon. Güç bir ritme sahiptir. Machiavelli bu ritmi sezgisel olarak da anlamıştı. Ne zaman konuşacağını ve ne zaman sessiz kalacağını bilmek sadece öz denetim değil, etkileşimin tüm dinamiğini kontrol etmektir. Bilgi akışı, güç dengesi, olayların momentumu. Bu ritmi ustalıkla yöneten, sessizliğin kendisine konuşmadan daha çok hizmet ettiğini bilen ve kelimelerin en etkili olacağı anı doğru tanıyan kişi sıradan taktiklerin ötesinde bir avantaja sahip olur. Bu artık stratejik üstünlüktür. Machiavelli uyarır. Yeni düzenleri kurmak kadar zor, sonucu belirsiz ve tehlikeli bir iş yoktur. Bu ilke iletişim için de geçerlidir. İlk konuşan, ilk taahhüt veren, ilk açığa çıkan kişi kendini hedef haline getirir. Oysa bekleyen, gözlemleyen, sessiz kalan kişi yanıt verme, uyum sağlama ve hesaplı karşılık verme avantajını kazanır. Kendini tutamayan, sürekli konuşan zihin açık bir kitaptır. Kolay okunur, kolay tahmin edilir, kolay manipüle edilir. Ama kendini seçici, stratejik, kasıtlı biçimde açığa vuran zihin bir gizemdir, başkalarının çözemeyeceği bir bilmece. Sessizlik görünür hale gelmiş sabırdır. Dışa vurulmuş disiplindir, vücut bulmuş stratejidir. Sessiz kalamayan, sürekli konuşmak, tepki vermek, hemen yanıtlamak zorunda hisseden kişi. Machiavelli'nin hemen fark edeceği ölümcül bir zayıflık sergiler. Kendine hakim olamama. Güç sabır gerektirir ve sabır çoğu zaman sessizlik şeklinde kendini gösterir. Hatta müzakerelerde bile kelimeler gerekliymiş gibi görünse de sessizlik çoğu zaman konuşmadan çok daha fazla etkilidir. Sessizliğe dayanabilen taraf, bekleyebilen, boşluğu tavizlerle, uzlaşmalarla, açıklamalarla doldurmayan taraf neredeyse her zaman üstünlüğü kazanır. Bu yüzden deneyimli müzakereciler sessizliği benimsemeyi öğrenir. Onu bir araç olarak kullanarak karşı tarafı önce konuşturmaya, daha fazlasını sunmaya, gerçek sınırlarını açığa vurmaya zorlar.
Machiavelli şunu anlamıştı. Siyasette, savaşta, hayatta güçlü görünmek çoğu zaman güçlü olmaktan daha önemlidir. Sessizlik, kelimelerin nadiren yapabildiği şekilde güç yansıtır. Kendine güveni, kontrolü, hesaplılığı iletir. Oysa aşırı konuşma genellikle güvensizliği, kaygıyı ve çaresizliği açığa vurur. Gerçek bir Machiavelli takipçisi bunu sezgisel olarak bilir. Sadece belirli bir stratejik amaç uğruna konuşur ve sessizliğin gürültü dolu bir dünyada hakimiyet kurma işini yapmasına izin verir. Sessiz figür konuşanların arasında dikkat çeker. Sessiz gözlemci sürekli iletişim kültüründe gücü elinde tutar. Stratejik sessizlik disiplinini benimseyen kişi her zaman kazanır. Ve şimdi tüm bunları konuştuktan sonra kendine dürüstçe sor. Çok mu konuşuyorsun? Gereğinden fazlasını mı söylüyorsun? Sessizliği rahatsız edici bulduğun için mi dolduruyorsun? Yoksa öğrendin mi artık? Machiavelli'nin çok net biçimde anladığı o kadim bilgeliği. Sessizliğin gücün yokluğu değil, onun en rafine hali olduğunu.